Dürüst olalım. Sıla-i rahim farzdır. Akrabalık bağı kıymettir. Ama imanını, huzurunu, çocuklarının saf kalbini masaya yatıracak bir misafirlik ibadet değildir. Bazı kapılar gel diye çağırır, bazı kapılar dur diye uyarır. Bugün dur diyen kapıları konuşacağız. Küstahlıkla değil, hikmetle, nefretle değil, sınırla, Allah'ın razı olmadığı ortamlara hayır demek, Allah'a evet demektir. Bir gıybet sofrası kurulan ev, o kapıdan girersin, çay demlenir, sözler demlenir. İsimler tek tek dilin ucuna dizilir. Kimin eksiği, kimin hatası, kimin evliliği, kimin maaşı, gülüşler var ama kalbin ağırlaşır. O evde sevap değil, insan eti pişer. Farkına varmadan kaşığı uzatırsın. Çıkınca dilin kurur, yastığa başını koyunca vicdanın konuşur. Allah gıybeti haram kıldı, sen gülüşe kanıp harama basma. Konuyu değiştir. Duymaktan rahatsız olduğunu sakin dille söyle. Olmuyorsa kalk git. Akrabalık bağı günaha ortaklık değildir. 2. Günahın normalleştiği ev. Masa kurulur. İçki bardakla değil, alışkanlıkla ikram edilir. Kumar eğlence, israf misafirperverlik, mahremiyet moda diye süslenir. Televizyon açılır, harama göz kırpılır, çocukların gözleri büyür, kalbin küçülür. Ne olacak canım? Cümlesi en büyük zehirdir. Günahı normal gösterir. Allah'ın haramını ayıp olmasın diye alkışlayamazsın. Ziyareti kısalt. Ortamı terk et. Bize uygun değil de bağı koparma. Günaha bağlanma. 3. Hasedin soğuk nefesinin estiği ev. Daha kapıdan girer girmez kıyas başlar. Onlar ne aldı, sen ne aldın? Çocuğun kaç puan, kaç takı taktılar? Sevincini küçültür, emeğini değersizleştirir, duanı çalarlar. Haset kokusu ağırdır, nimeti karartır. Orada nimeti sakla, şükrü çoğalt. Maşallah, barekallah de ve sırlarını kapat. Kendini, eşini, çocuğunu vitrinde durdurma. Allah'ın verdiğini Allah'a karşı kıskandırma. O evden eksik değil. Edeple ayrıl. 4. Hakkın yendiği, haramın övündüğü ev. Miras masasında adalet susmuş, biz aile içindeyiz diye haksızlık süslenmiş. Borçlar unutulmuş, Haram kazanç akıl diye pazarlanmış. Sen de bir imza ver, bir şey olmaz cümlesi dolaşır. Haram akrabalık damgası yedi diye helale dönüşmez. Haksızlığa alkış, zulme şahitliktir. Orada tebessümle onay verme. Açıkça ve sakince çekil. Bağ kesme ama haksız projeye ortak olma. Hak yiyen sofrada bereket oturmaz. Şiddetin, hakaretin ve küçük düşürmenin normal olduğu ev sesler yükselir. Kapılar sert kapanır. Çocuklar titreşen cam gibi kırılgandır. Eşine bağırmak mizah, çocuğu aşağılamak terbiye diye anlatılır. O evde ses değil, zulüm dolaşır. Ziyaretin bu zulme makyaj olmasın. Şiddeti görmezden gelmek suça ortaklıktır. Mağdura kapını aç, failin zulmüne karşı net sınır koy. Duanı esirgeme, günaha alan olma. Peki hocam, sıla-i rahim ne olacak? Bağı koparmıyoruz. Bağı temizliyoruz. Selamı kesmiyoruz, günahı kesiyoruz. Ziyaret kısa olur. Mekan değişir, konu değişir, niyet değişmez. Allah'ın rızası. Telefonla hal hatır sorarsın. Kapıya isimsiz bir hediye bırakırsın. İhtiyaç varsa gizlice ulaştırırsın. Ama imanına diken olan sofraya oturup ayıp olmasın diyemezsin. Ayıp değil, ayırt etmektir bu. Unutma, Allah yakınlara iyilik emreder, günaha ortak olmayı emretmez. Kapına gelen hayra kapın açık kalsın, evine girmeye çalışan günaha eşiğini daralt. Şimdi kendini yokla. Bu 5 kapıdan hangisi seni çağırıyor? Hangi kapıda bize göre değil diyemedin? Hangi evden döndüğünde kalbin ağır, dilin kuru, yüzün asık? Bu sorular acıtıyorsa iyileştirir. Çünkü acıyan yer tedavinin adresidir. Bir sırrı da söyleyeyim. Evler dille yapılır. Dilin rahmetse evin genişler. Dilin kırıcıysa evin daralır. Kırıcı dilin çoğaldığı akraba evinde uzun durma. Çünkü orada ev değil ego büyür. Rahmet dilinin çoğaldığı evde kal. Çünkü orada insan büyür. Kabul edelim. Bazen akrabalık adıyla bize alışkanlık dayatılır. Her bayram mecbur. Her düğün şart. Her sofrada bulunacaksın. Hayır, her sofrada bulunmayacaksın. Haram olan sofrada bulunmayacaksın. Her evde kalmayacaksın. Zulüm olan evde kalmayacaksın. Her sözü dinlemeyeceksin. Gıybet olan sözü dinlemeyeceksin. Sakin ol. Bu duruş kibir değil, takvadır. Küstahlık değil.
Edeptir. Kopuş değil, koruyuştur. Kalbini koru ki kalbinden taşanla akrabana gerçek iyilik götürebilesin. Bir dua bırakayım. Allah'ım, akrabalarımla bağımı koparmadan, günaha bağlanmadan yaşamayı nasip et. Gıybetten koru, hasetten uzak tut, harama hayır diyebilecek cesareti ver. Evimde rahmet çoğalsın, dilimde selam çoğalsın, soframda helal çoğalsın ve bir hatırlatma. Kapıları tamamen kapatma. Kilidi niyete tak, selamı eksiltme, günahı eksilt, sınır koy, kin koyma, kalbini koru, bağı koru. Allah'ın razı olmadığı evde uzun kalma. Ama Allah'ın razı olduğu bir kalple herkese merhamet taşı.